Bolu'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Türk bayraklarıyla donatılan bir sitede vatandaşlar müzik eşliğinde spor yaptı.
Hazır mıyız? Evet. Duyamadım. Evet. Harikasınız. Beş, altı.
Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında etkinlik düzenledi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Evde Kal Hareketsiz Kalma sloganıyla düzenlenen etkinlikte beden eğitimi öğretmenleri Karaçayır Mahallesi'nde bulunan Ay Işığı sitesinde yaşayanları balkona davet ederek şarkılar eşliğinde egzersiz yaptırdı. Sitenin en yaşlısı olan seksen yedi yaşındaki Osman Mayda spor yapmaya başlamadan önce Atatürk için yazdığı şiiri okudu.
Atatürk bu memleketi, cumhuriyeti canıyla etti bize armağan. Bizi yücelten atamızsın sen. Yürür izinden sana inanan. Ülkün yürüsün, Türklük büyüsün. Sen Atatürk'sün ey yüce başkan. Cumhuriyet, ne saltanat ne sultan, ne hakanlık ne hakan. Biz ki Türküz Türk'e baş, kendi seçtiği yurttaş. Saylarlar kadın erkek, vatanı düşünerek, kanun yaparlar orada, düzen verirler yurda. İşler yürür bunlarla, eldeki kanunlarla yurt idare edilir, buna hükümet denir. Durumu böyle olan, bu şekilde kurulan devlet cumhuriyettir, bunda hakim millettir. Hep ayağa kalkınız, adı cumhuriyet.
İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ellerindeki Türk bayraklarıyla etkinliğe katılan site sakinleri zaman zaman spor hareketlerine eşlik ederken zaman zaman da müzik eşliğinde dans etti. yediden yetmişe tüm vatandaşlar on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Yaklaşık yarım saat süren etkinlik müzik eşliğinde dans edilmesiyle sona erdi.